Sesi geliyor mu ses? Duyuyor musun? Sessiz sokaklardan bir ses, tak tak ayak sesleri. İnsanlar yürür, yanlarında cesetleri. Yavşak olmadım, affet beni. Yalnızlık bir ordudan kolay, sikeyim herkesi. Bu sessizlik doldurur sokakları. Bu da benim ruhum, duygularım birikir. Patlayınca siktirir, sikik hayat kareleri gözlerimde birikir. Soktuğumun hayatında tek derdiniz birikim. Paranızı siktim, neyiniz kaldı? Nihilist piçlerden başka bir şey olmazsınız. Kağıt parçaları olmasa sahte gülüşleriniz etkilemez beni, anla. Duygularım birikir, patlayınca siktirir. Sikik hayat kareleri gözlerimde birikir. Soktuğumun hayatında tek derdiniz birikim. Paranızı siktim, neyiniz kaldı? Nihilist piçlerden başka bir şey olmazsınız. Kağıt parçaları olmasa sahte gülüşleriniz etkilemez beni, anla. Anla, anla, anla.